Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kurdele yapımı ile geldim. Bu kurdele çok amaçlı. Çantalara süs olarak, elbiselerin, bebek elbiselerine fiyonk olarak yapılabilir. Birçok yerde kullanılabilir diye düşünüyorum. Umarım beğenir yaparsınız. Şimdi buna, e, bu modelime zincir çekerek başlıyorum. Şu şekilde ipimi şu şekilde arkaya atıyorum. Tığıma doluyorum. Bir zincir çekiyorum. Bu şekilde altmış altı tane zincir çekeceğim. iki, dört, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, altmış altı tane zincir çektik. Bu kadar bir zincirim oluştu. Şu şekilde fiyonk yapacağız. Şimdi birinci e, zincire tığımı doluyorum ipime. Birinci zincirin şu arkasındaki bir katına şu şekilde batıyorum ve birden çekiyorum. Tığımı başına ipi doluyorum. Şu şekilde bir, bir kat zincir alıyorum ve sıkıştırıyorum. Bu şekilde sekiz tane küçük trabzan yapıyorum.
beş, altı, yedi, sekiz tane trabzan yaptım. Tığımı dolayarak yaptım bu trabzanları. Bu şekilde. Şimdi bir sekiz tane de tığımı dolamadan yapacağım trabzanımı. bir, birden çıkarıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane trabzan yaptım. Önce tığımı dolayarak yaptım sekiz trabzan. Şimdi dolamadan yaptım sekiz trabzan. Tekrar dolayarak yine on üç tane trabzan yapacağız. bir, iki, tığımı ipimi doluyorum. Zincirimin katına batıyorum. Birden çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane dolayarak yaptığım trabzanlarımı bitiriyorum. Şu şekilde. Şimdi tekrar dolamadan bir sekiz tane trabzan yapıyoruz. Birden çekiyoruz şu şekilde kısa trabzan. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine aynı şekilde bir on üç tane daha yapıyoruz dolayarak. Tığımızın başını ipimizi önce doluyoruz. Zincirimize batıyoruz. iki, on üç tane trabzan yapıyoruz.
on iki, on üç. Şimdi tekrar sekiz tane tığımı dolamadan yapıyorum. sekiz tane. Yine tığımı dolayarak bir sekiz tane daha yapıyorum. yedi ve sekizinci yapıyorum. Bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Yine bir zincir daha çekiyorum düz durması için. Şimdi yaptığımız sekiz trabzan vardı dolayarak yaptığımız. Aynı şekilde şu üstten şu şekilde bakınca zincirimizin arka taraftaki katına tığımızı batırıyoruz. Şu şekilde çekiyoruz, birden çıkartıyoruz. Yine aynı şekilde tığımı batırıyorum ve zincirin arka katına batırıyorum ve çekiyorum. Tığımı doluyorum, zincire batıyorum. Üst taraftan şu yaptığımız zinciri öbür taraftaki katına batarak şu şekilde çekiyorum. İpim el iş ipi. Tığım dört numara.
iki, dört, altı, yedi. Bir tane daha yapıyorum. sekiz. Aynı şekilde şimdi dolamadan yaptığım trabzanların üzerine batıyorum. Yine aynı şekilde dolamadan çekiyorum. sekiz tane dolamadan trabzan, küçük sık iğne tarzında trabzanlar yapıyorum. sekiz tane trabzan yaptık tığımızı dolamadan. Tekrar yine tığımızı dolayarak on üç tane trabzan yapacağım. Aynı şekilde zincirimizin arka katına batıyoruz. Şu katına tığımı, ipimi alıyorum, birden kapatıyorum. Bu şekilde kapatıyorum. Bu şekilde on üç tane e, tığımı dolayarak yapıyorum. Tığımı dolamadan sekiz tane trabzan yaparak başa geliyorum. Modelimin başına geldim. Trabzanlarımı yaparak. Şimdi e, sonuncu trabzanı ikisini birden alıyorum. Alttaki zincirleri şu şekilde birden çıkartıyorum. Bir zincir çekiyorum, kapatıyorum. Düz durması için. Tekrar bir zincir çekiyorum ve geri dönüyorum. Yine aynı şekilde arkadan zincirin arka tarafından alıp birden çıkartıyorum. Tığımı doluyorum. Zincirime batıp birden çekiyorum. Bu şekilde trabzan yapıyorum. Aynı şekilde sekiz taneyi sekiz tane olarak yapıyoruz. sekiz trabzanı dolayarak yapıyorum. Yine bir sekiz tane tığımı dolamadan yapıyorum.
sekiz tane trabzan yaptım. Kısa birden sık iğne gibi yaptım bunları. Şimdi buraya on üç tane yapacağız. Tığımı doluyorum. Birden çekiyorum. Bir zincir çekerek kapatıyorum. Tığımı doluyorum. Bir zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Bu şekilde sekiz sıra gidip aynı şekilde dolanarak geleceğiz. sekiz sıra sonra size geri döneceğim. sekiz sıra gittik geldik. Modelimizi tamamladım. İpimi kestim. Bu şekilde modelimizi e, trabzanları dolayarak yaptığımız trabzanlar bu şekilde biraz daha bombeli duruyor. Öbürleri e, birden çektiğimiz trabzanlar daha kısa, dar duruyor. Bu fiyonkumuzu e, çevirmemize daha kolay olacağı için bu şekilde yapıyoruz. Şimdi ipimizi arkadan gizliyoruz. Kestiğimiz ipimizi bu şekilde altta kalanı da aynı şekilde gizliyoruz.
Şimdi kurdelemizi şu şekilde yapılışını göstereceğim size. Arkadan bir bir üstüne koyuyoruz. Şu şekilde. Ve ipimizi ipiniz, ipimizle şu şekilde önce bir bağlıyoruz. İki kere doluyorum. Fiyonkumuzu bu şekilde bağladık. Şimdi fiyonkumuzun ortasına şu e, bandını yapacağız. Aynı tekniği uygulayarak. Ben daha öncekini küçük yapmıştım. İstediğiniz boyutta sayılarını artırarak veya küçülterek küçük veya büyük yapabilirsiniz. Kullanacağınız alana göre. Mesela çantalara küçük olabilir. Bazı işlerinizde büyük isteyebilirsiniz. Şimdi şu üstündeki bandını yapacağım. üç tane zincir çekiyorum. Zincirimi yine aynı şekilde tığıma ipimi doluyorum. İpimi arkaya atıyorum. Bir zincir çekiyorum. İki zincir çekiyorum ve üç zincir çekiyorum. Tığıma ipimi doluyorum. Zincirimin katından şu şekilde alıp birden çekiyorum. Yine tığımı doluyorum. Zincirimin bir katını alıyorum.
Birden çek, kapatıyorum şu şekilde. Bir zincir çekiyorum. Yine arka tarafına geçiyorum. Zincirimin katına batıyorum. Fiyonkumuzu yaptığımız teknikte aynı şekilde kurdelemizi yapıyorum. Kurdelemizin bandını, ortasındaki bandı yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Çeviriyorum. Tığıma doluyorum. İpimi arkadan zincirin ucuna batıyorum. Birden çekerek kapatıyorum. Tekrar aynı şekilde bir zincir çekiyorum. Birden kapatıyorum. İpimi doluyorum. Bu şekilde ortasındakini arkasına dolanana kadar ölçüyoruz. Aynı tekniği uygulayarak uzatıp birleştirmesini geleceğim sizlere. Kurdelemizin ortasındaki bağını yaptım. Şimdi birleştirmesini göstereceğim. Tığıma ipimi doluyorum. Zincirimize batıyoruz ve diğer karşıdaki uca da batarak şu şekilde kapatıyorum. Yine aynı şekilde zincirimize batıyoruz ve diğer ucuna batarak ikisini birden şu şekilde çekiyorum ve kapatıyorum.
İpimizi altına gizliyoruz. Bu şekilde fiyongumuzu tamamladık. Umarım beğenir yaparsınız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.